Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yasin. Bugün Valorant oynuyoruz arkadaşlar. Gibi olacağım. Dereceli maçtayım ama yani troll değilim aslında. Dereceli maçtayım. Elimden gelen en iyi şekilde oynayacağım. Ama bilgisayar yeni geldi arkadaşlar. Bilgisayar yeni geldiği için de hani çok pratik değilim. Hani önceden oynamışlığım var. Karakterlere az çok hakimim.
Al Sage al. Q Q.
Ha, evet. Q Q al. Sage istedi arkadaşlar. O ister de ben almam. Hemen alıyoruz. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bir sene sonra ilk videom. Bundan önce de yedi ay sonra videom vardı. Arkadaşlar şöyle. Telefondaki videolar tamamen acemice olduğu için onlar benim aslında daha çok ısınmam için olan videolardı. A- Bilgisayarı alana kadar yani daha böyle şey çekmek istemedim. Hani kaliteli bir şekilde gireyim dedim ve güzel videolarla gireyim dedim. O yüzden telefondakilerde böyle acemiliğimi attığımı düşündüğüm zaman yine çok acemiceydi o videolar. Hani oyunlar falan olsun böyle çok hani gerçekçi değildi, anladınız mı? Hani adam bot çıkıyor oradan, ben botu vuruyorum falan, böyle değişik değişik. Yani ben orada aslında şeyi yapıyordum. Hani video yapayım, nasıl bir zorluğu var. Kapak fotoğraflarını kendime birazcık geliştireyim ki onlar da çok acemiceydi. İşte kesme de şudur budur, el pratikliğim olsun hani ona rağmen de bir de şey olsun, hani ileride daha iyi bir yere geldiğim zaman şey olsun, neydi onun adı? Hani ben bunları yapıyordum, buraya geldim gibisinden bir olay olsun diye. Ben o yüzden o videoları atıyordum. Yani artık daha ciddi bir şekilde giriyoruz. Yani Discord arkadaşlarımla beraber Discord'u ayarlıyoruz. Twitch yayınları olur mu bilmiyorum. Daha onunla ilgili henüz bir şey yok. Şu an sadece YouTube düşünüyorum. Aynı zamanda çalıştığım için işte bunları editlenmesi, şusu busu çok hani biraz zaman alacak. Şu an perde. Bu haritaya da çok hakim değilim. Burada oynadım ama çok hakim değilim. Bakalım nasıl olacak. İşte arkadaşlar Discord sunucumuzu aşağıya koyacağım.
Öyle çok ceset çiğnedim ki.
Onun dışında hani böyle ekip olarak bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Bunlar benim için.
Şimdi bu aslında biraz şey, ilk bilgisayarın ilk deneme videosu gibi bir şey. Yani şunu satayım ya. Ghost oynarız. Hani ilk bilgisayardan deniyorum. Nasıl olacak? Sesler nasıl? Güzel çıkıyor mu? Nasıl olacak? Bir deneyelim. Bu ilk videomuz yine biraz ilk bilgisayarın acemiliği olsun. Sonraki ilerleyen zamanlarda ekiple arkadaşlarla bir şeyler yapacağız.
Abi
Ne? Ne oldu?
Evet.
Yani bunlar arkadaşlar küfür eder falan, böyle toksit olur.
benim IBAN'a bir yüz lira para at la.
yüz lira para, o iyiymiş.
Param kalmadı. Daha yatmadı.
Küfürbaz ya da toksik işler olursa arkadaşlar bunları direkt susturacağım, yani sessiz oynayacağız.
yüz lira yatır bana para.
Aha adam. Allah.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Şöyle girişi yaptık. Hop, birinci killimizi aldık arkadaşlar.
Rakip öldü.
Şu Raze bir oldu. Şöyle kendimize bir can basalım.
O siktir.
Hop, adam adam gördüm.
Şeyin
İkisi de orada biri.
Bir düşman kaldı.
Oo, adamı ikide iki attı. Oo. Helal kardeşim. Şöyle girişler falan fistan. Hops.
Ben buradayım, tamam.
Talha bir kod attım.
Oy adam.
O kadar al. E, şeye yapıştır.
B var, B var.
Ee,
Izdıraba gerek yok.
B'ye giriyorlar.
Eğime yapıştır.
nasıl bir kodmuş o?
Yok. Eğim kodu, hileli kod diye geç.
Gözlerini
Allah Allah.
ne görecekler?
Evet evet.
Sen de şu an o mu?
Dolduruyorum.
Evet.
Ama öldü.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Olsun yine de hileli gibi.
Oy üç kill aldık arkadaşlar.
Ya tıklasana. E S C'ye bas.
Oba hadi bakayım.
Bastı.
Nişangaha gir.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
He.
Bir taktik.
Maçta arkadaşlar bazı yerleri keseceğim.
Aşağıda komple. O yeni profil oluşturun.
Hani böyle gereksiz olan yerleri keserim. Video olabildiğince kısa olur. Böyle çok uzun bir video çıkmaz.
Oraya yapış.
Zil çaldı.
Bu ne lan?
Ben can basarım sana, sen şey yapma. Sen hiç kendine can basma, ben basarım.
Spike A'da düştü. Yük kalmadı.
Ya ananı sikeyim, solda adam var.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Oy arkadaşlar oynuyoruz bu arada bu oyunu ha. Oy. Hop iki kill arkadaşlar.
Yok edildi.
Oğlum nasıl oynuyorum lan ben?
Rainbow mu yasak lan falan.
Oğlum hiç sarmıyor ya bu. Eskimiş oyun ya. Eskiden güzeldi de şimdi hiç çekilmiyor.
Çok yavaş değil mi?
Evet.
Adamlar yine herhalde midden deneyecek arkadaşlar. Şöyle bir deneyelim. Evet A'dalar. Şöyle bir iki.
Jet orada.
Oğlum sağ
Hay Allah.
ya çöz.
Elmanı yemişler Sage.
Oo adam bana şey yapmış. Adam ne yapıyor bana, ne vuruyor? Arkadaşlar ne oluyor, ne oluyor bu chat'e arkadaşlar? Ya konuşmayı unuttum.
Kapatırız kanka ya. Allah Allah, maç başlasın. Gözlere yandım. Yazık sana.
Ama
İleri.
Telif mi yiyeceksin? Video başladı kanka.
YouTube mu kanka?
Vurdu beni bayağı.
Ay ay. B'deler.
B oynuyorlar gibi sanki biraz.
Aha şuradan B'ye gidelim.
Spike B'de düştü.
Sage öldü.
B oynuyorlar kanka.
Sage.
Senin için. Dolduruyorum. Spike yerleştirildi.
Dikkat, yukarıda adam var.
Görüşürüz. Bir düşman kaldı. Üç. Paralandı.
Aa, bıçak atacak.
Oba, oba, ben çözdüm onu da.
Sana bak kapıyı bak.
Evet arkadaşlar, şu an ben konuşmayı unuttum video şeyinde. Dediğim gibi arkadaşlar işte bu ilk videomuz acemili olacak, konuşma yerleri olacak. Aa, kendi duvarıma kendim şey yaptım. Biliyordum oradan adam geldi.
Bir düşman kaldı.
Niye şey yaptıysan. İşte benim saçmalığım arkadaşlar. Olur olur, böyle acemilikler olur. Hemen devam ediyoruz kaldığımız yerden. Eli kazandık zaten.
Yardım edin.
Bak A'da düştüm mü? Oradan giremeyecekler muhtemelen. Buradan giriş var mı? Şuradan varmış.
Av vakti.
Evet, orada adam var. Arkadaşlar her an bir şey çıkabilir. Aha B'deler.
Bir düşman kaldı.
Tamam, bunu da al.
Son otuz saniye.
Şöyle hızlıca çıkalım. Hop, adamı vurdular, iyi, güzel. Güzel arkadaşlar, güzel. Devam. Biz hiç info vermiyoruz bu arada arkadaşlar.
Ölmeyin.
<laughs> Bayağı rastgele oynuyoruz ama bakalım.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
İnfosuz da gayet bence güzel gidiyoruz. on üçe iki oynuyoruz. Güzel el gidiyor. Takımdakiler de kaynak arkadaşlar. Biraz sustular ama. Ya Sage'de mesela nasıl oynanır arkadaşlar ben bilmiyorum yani. Rastgele oynuyorum. Kendime can basıyorum. İsteyene can veriyorum. Duvarlar nasıl açılır bilmiyorum. Rastgele şu an. Bakalım. Yani daha düşündüğümden de güzel gidiyor bu arada. Ben bu kadar çok adam <laughs> vuramıyorum normalde. Şuraya eğimi koyduk. Ben dürbünle oynamayı çok severim arkadaşlar. Bak buradan ilk geleni pat diye vuracağım kafasına. Hop. Kafa bir.
Spike B'de düştü.
Spike be.
Silah var. Gözlerini kapatalım.
Hayır.
Bariyer kuruldu.
Tam kafadan. Bir düşman kaldı.
Dur.
Spike yerleştirildi. Yine ait
Kim kör oldu lan?
Hop dört arkadaşlar. Beşinci de vuraydık iyiydi ya. Beşinci de vuraydık iyiydi gerçekten. Beşinciyi vuramadık. Penta atıyorduk az daha ya. Abi hep dörtte kalıyor.
Orada.
Eyvallah kardeşim. Bana bıraktı kral.
Ne büyük. Dolduruyorum.
Adam ya.
Taraf değiştirmeden önce son
O taraf değiştiriyoruz ama ona bir oynuyoruz arkadaşlar. Adamlar daha ne yapabilir ki? İşlerinden geçtik adamların. Daha benim bu arada derecem yok arkadaşlar. Elo yok yani. Ne eloyu atar nasıl yapar bilmiyorum.
Sage alsana. Talha al.
Ne atıyoruz? Aa, adam silah istedi, biz satın alalım krala. Arkadaşlar takımı sevdim ya. Genelde Valorant'ta velet ya velet demiyorum arkadaşlar, toksik veletler toksik büyükler oluyor.
Yunus sana gelsin Spike.
Hadi bak. Buradan gelmiyorlar ki psikopat herif.
Mit mit. Mit iki mit.
Mid midi.
İzini buldum.
Aa, adamı görmedim, adamı görmedim, adamı görmedim. Boşuna öldük arkadaşlar. Bu eli verdik gibi sanki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu eli verdik. Bu eli aldılar. Neyse, on elde bir tane olur arkadaşlar. Yani biz savunanda bu kadar aldıysak saldıranda
Spike yerleştirildi.
Adam.
Sessiz.
adamlar var burada ya.
Ne görecekler ki? Dolduruyorum. Can lazım.
Kay öldürüldü.
Senin için. Orada.
Adamımıza can verelim.
Can lazım. Spike'ı yerleştir. Can lazım.
Aa, oy, adam çok kötü vurdu arkadaşlar.
Spike A'da düştü.
Evet, Spike'ı bana verdiler.
Bir var mı? Yok.
Cancı olarak arkadan oynarım.
Teçhizat lazım.
Marshall.
Teşekkür ederim.
Marshall almışlar. Ghost almışlar. Spectre. Abi çok gerçi burada yürümeye gerek.
B'de düşman. Dolduruyorum.
Bak izle şimdi. Hop şu gitti.
Dinlen. Ne görecekler?
Dolduruyorum. Bariyer kuruldu. Silah burada.
Şuraya hemen bombayı kuralım arkadaşlar.
Ne öldün abi?
Mitte.
İki adam kaldı midde.
Bir düşman kaldı.
Oy, az daha beni alıyordu. Helal olsun, beni Reyna kurtardı arkadaşlar, ya da adam ıskaladı. Aha gördük omunu. Omunu aldık ele.
Ya kaçırdım.
on bire üç arkadaşlar. Son iki sayımız sonra oyunu kazanıyoruz ve bitiyor. Hop sana can basalım.
Dolduruyorum.
Şöyle yaparsam.
Spike yerinde. Duvar kuruldu.
Aa arkadaymış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam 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 adam.
Bir düşman kaldı.
Duvara tut duvara. Bana ilk kalk. Değil mi kanka?
Ucuzcu.
Adam, adamı trolledik arkadaş. Göstermesek.
Silah. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi jet ayrı yerde, şey ayrı yerde.
Spike B'de.
Eli kaybediyoruz.
Abi.
Aa, delireceğim.
Gidiyor.
Mid'den girelim. Abi kaç kere vuracağım? yetmiş sekiz adamın resmi çıktı arkaya.
Spike ortada düştü.
Cidden, aa, herkes A'daymış, ben
İstiyorsun abi?
Ne yapayım?
buradayım. Ben mid'den gireyim arkadaşlar.
Ne diye gelmek ya?
Ne yapacağım da?
Mid'den girelim.
Canım sıkılıyor ya.
Aslında benim onlarla oynamam gerekiyor. Ben yanlış oynadım. Şimdi bak, dikkati oraya vereceğim. Hop.
Sky öldürüldü.
Dikkat oradayken ben hop buraya aldım.
Sağ. Sol.
Ben altı o.
Hop bunu da aldık.
Sage kaldırsana beni sona.
Görevin daha bitmedi.
Adam doğru. Adamların ikisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Tamam, eli kazandık arkadaşlar. İlk videodan birinci olduk.
Saldıranlar kazandı.
Üstüne eli de kazandık arkadaşlar.
Ben vuracağım bana ne, ben vuracağım bana.
Evet, ilk videomuzun şansına mı kazandık yoksa
Ne bileyim o yüzden.
Bana ne lan?
gerçekten iyi oynadık <laughs> bilmiyorum. Bilmediğim haritada gayet güzel oynadım bence. Yani bazı çok hatam vardı, eminim bundan. Az troll, az eğlenceli, az susmalı, bol şeyli bir oyun oynadık arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Dediğim gibi aşağıdaki Discord sunucularımıza gelebilirsiniz. Sunucumuza daha doğrusu. Eğer yardımcı olmak isterseniz orada ekip kuruyoruz arkadaşlar. Bir sürü konuda eksiğimiz var. Yardımcı olmak isteyen herkes gelebilir. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.